Herkese merhabalar. Bugün Arefe günü. E, ayın kaçı oluyor? on dokuz mu? Öyle bir şey olması lazım. Tam net emin değilim çünkü günler, ay, günler, haftalar birbirine girdi gibi oluyor. Ama bugün Arefe günü, yarın Kurban Bayramı'nın birinci günü. Ben de şu an bir boşluk buldum. Hemen bunu değerlendireyim, bir video başlatayım dedim. Çünkü başlatmasam asla çekemiyorum. Çok yoğun geçiyor günlerimiz. Ee, şimdi neden boşluktayım ben? Kız kardeşlerim çocukları aldılar, havuza indiler. Ben de yemek yapıyorum. Dolma biber yapacağım. Dedim siz çocuklarla inin. Ben de mutfağa gireyim. Bir tek Hira uyuyordu. Hira inmedi benimle. O da içeride uyuyor. Dedim ev şöyle bir sessizken video da çektiler dedim. Öyle yanıyoruz. İstanbul'da olağanüstü bir nem var. Yani sıcaklık belki her yerde otuz ikiler, otuz dörtler, hatta otuz altı derecelerdir ama nem çok fazla. Zaten bu yıl olağanüstü bir nem varmış. O bizi mahvediyor. Onlar da o yüzden hemen kendilerini havuza attılar. Böyle ben de bu, şimdi dolma bibere başlamıştım. Ee, Neva yok. Yani olan biteni anlatayım kısaca bari. Dışarıdayız genel olarak. Ve çıktığımızda da böyle çok çekemiyorum, hakim olamıyorum. Çocuk da çok olduğu için şimdi hepimizde ikişer tane. E ama şimdi Neva gitti, bende bir tane. <laughs> Kurban Bayramı olduğu için biz her yıl e, genelde kurbanı kayınvalidemlerle kesiyorduk. Ankara'dayken özellikle. Ama şimdi kız kardeşlerim bende olduğu için ben gidemedim. Ama eşim de işte bu et, kurbandır, ettir falan. Gitmem gerekiyor benim dedim. O zaten tek başına gidecekti. Nurşat, e, Neva'da, Nurşat diyorum, isimler bile birbirine girdi. Neva da çok istiyordu, çok özlemişti artık babaannesini. Biz de neredeyse Kasım'dan beri Ankara'ya gitmiyoruz yani. Çocuk çok özlemişti. O yüzden ben de gideceğim anne falan dedi birkaç gün öncesinden. Babasını da sürekli söyledi yalnız. İşte gideceğim, ben karar verdim. Ben babaannemi çok özledim. Ben de babamla gidebilirim falan. Biz son güne gelene kadar hani şey yaptık, hani böyle olur bak özleyebilirsin, ya uyuyabilecek misin bensiz falan. Yok, karar verdi, hiç de vazgeçmedi. Valizini falan böyle çok büyük heyecanla hazırladı. Öyle babasıyla Ankara'ya gittiler. Şimdi Ankara'da köydeler. Neva köyü, meyveyi falan da çok seviyor. Salatalık toplamayı falan babaannesinin bahçesinden hayaliydi. Şimdi onları gerçekleştiriyor. Orada birazcık rahattı. <laughs> Rahatladı. Ondan sonra özledik tabii şimdi birazcık. Bugün üçüncü gün. Evet, üç gün oldu gideli. Bugün sabah konuşurken ilk defa özledim ben seni anne falan demeye başladı. Bakalım ne kadar dayanacak. Bayram sonrasında ne zaman işte bayram tatili dokuz gün sanırım ama Neva'nın durumuna göre hareket edecekler. O kadar dururlar mı bilmiyorum. Cumartesi günü çıktılar. Bugün pazartesi değil mi? Ay, hiç günlere girmeyin ben en iyisi. <laughs> Şu anda hiç bakmadım bile çünkü tarihlere. İşte üç gün oldu ama gidelim. Öyle Neva gitti.
Şimdi biz beş çocuklayız. Deniz de dün geldi. Deniz de babaannesindeydi. Ama o İstanbul'daydı işte. O da üç gün kaldı. Dün akşam onu aldık. Dün biz yine dışarıdaydık. A V M'deydik. Ondan sonra babam bizi babamlara geçtik. Sonra Deniz'i falan aldık. Sonra biz eve geldik. Ondan önceki günde Eminönü'ne gitmek için çıktık evden. Ama gidemedik. Çünkü İstanbul kartımızın, hep, hepimizin ayrı ayrı İstanbul kartımızın olması gerekiyormuş. O da bir tek babamda vardı. Biz de onun üzerinden basarak geçeriz diye düşündük. Ee, yüklemek de İstanbul kartı, H E S kodunu yüklemek de çok zaman alıyormuş. Böyle beyaz masayı falan aramak gerekiyormuş. Orada yardımcı olmaya çalıştılar bize ama biz de dedik hani ne gerek var, o kadar saat oyalanacağız. Gitmeyelim dedik, vazgeçtik. Marmara'ya binecektik, Marmara'ya geçecektik. Maltepe sahile falan indik. O gün de öyle değerlendirilmiş olduk. Yani şey yoğun geçiyor böyle, e, böyle tadını çıkartmaya çalışıyoruz. O yüzden de ben de hani kalabalığın içinde ya da kardeşlerimle vakit geçirirken çok da telefon aklıma gelmiyor açıkçası. Ama bir yandan da anı olsun istiyorum. Böyle hani gittiğinde falan döndüğünde şöyle dönüp bir bakalım neler yapmışız demek istiyorum. Şimdi ben Arefe gününden başlatayım istedim. Hani bayram vlogu olur kesinlikle, kesin bu. Çünkü ne zamanlar elime alırım bilmiyorum. Şimdi ben yemeği koyacağım. Sonra herhalde kızlar da gelir, duş alırlar. Sonra babama geçeceğiz. Ben yemek yapıyorum ama bayramda hani hazır elimizin altında olsun diye yemek babama da götürürüm. Babam şimdi bize şey yapacak, mangal yapacak. Dün yapacaktı mangalı. Biz dün dışarıda falan bir şeyler yedik. Babam da biz geç kaldığımız için A V M'de bayağı bir oyalandık çünkü. O da yemek yemiş. Dedik o zaman bugün yapmayalım, ne gerek var. Şimdi işte mangalı falan hazırlıyor. Ben size yakacağım dedi. Bizi gelip alacak. Bu arada işte babamda tek araba var. Serhat arabayla gittiği için Neva'yla. Biz arabasızız yani. Babam bizi alıp götürüyor falan. O bizi alacak. Ben de dedim hani dolma biber falan da olsun. Orada da çorba yaparım. Bayramda hani yemeksiz kalmayalım, uğraşmayalım dedim. Şimdi onu yapıyorum. Böyle. Ben şimdi dolma biberi devam edeyim. Tekrar görüşürüz sonra. Yerim ben seni kız, nasıl içiyor? Dolmayı şimdi ocağa koyacağım. Tam dolduracakken Hira uyandı. Birazcık ona salatalık verdim. Öyle oyalandı. Ben doldurdum. Şimdi ocağa koyacağım. Uh, çok susamış benim kızım ya. Çok sıcak. Hepimiz çok susuyoruz. Öp anneciğim, öp. Havuzdan geldiler. Bıcı bıcı yaptın değil mi Yiğit? Havuz yorgunları. Gözlerimi açamıyorum. Hüseyin'im.
Şuradan çöktü benim. Benim Ben ondan, ben ondan
Babam döktürüyor.
İyi gel bak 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 mama ver.
Çocuklar başladılar hemen.
Başlasınlar evet.
Ama acıktılar normal.
Yiğit gel.
Küçük bebişler de Hira, kedinin peşinde. Hira ve Yiğit.
Kedi de onların elindeki etin peşinde.
Evet, kedi de etin peşinde.
Dede,
Hı?
Bakayım tadına nasıl.
senin kedi tırmalıyor mu?
Yok. Hiç zaman almıyor.
Hüseyin çok tatlı konuşuyor.
Hüseyin sen limonata mı? Limonata.
Ben yumurtana.
Limonatana. Limonatana. Limonatana.
Bak.
Yumurtana.
Hüseyin bak. Muşağı tekrar nereye gönderdik? Markete.
Markete.
Çocuklar bütün tavukları yediler. Onları bir doyurduk önden. Şimdi biz oturacağız inşallah. Babam yorgun.
Evet sen benim vardı.
Yorduk seni.
Baba yorgun.
Baba yorgun.
İşten geldim ya evet. Böyle bakalım oğlum.
Haydi bakalım öpün.
Hay, hay sağ ol tatlım.
Dilay sus.
Ay ben seni öpeceğim ama ben de seni öpeceğim.
Sıraya dizildiler.
Al bakalım. O da abini sana da vereceğim. Sana da vereceğim.
Dede iyi bayramlar.
Ay sağ ol tatlım. Nice bayramlara inşallah. Al tatlım. Ha onlara da vereyim. Dur. Ha size de vereyim. Size de vereyim.
Ben de. Dede iyi bayramlar.
Sana da vereceğim. Sana da vereceğim.
Ay.
Al Yiğit. Al Yiğit. Ha.
<laughs> Hüseyin sen de öp dedeyi.
Ha, sana, sana daha çok vereyim Hüseyin ha.
Beş lira.
Siz birbirinizle bayramlaştınız mı?
Merhaba, iyi bayramlar herkese.
İyi bayramlar.
Biz de hazırlandık. Çocuklar bayramlaştı, biz de giyindik.
Ben kaçıyorum.
Nuray hemen kaçacak.
<laughs> Aynen sen git.
Evet. Onlar kayınvalidesine geçiyorlar. Biz de bir mezarlığa uğrayacağız. Sonra işte bakalım gününe getirirse. Bizim öyle belirlenmiş bir şeyimiz yok ama mezarlığa gideceğiz ilk önce.
Güzel bir kahvaltı yaptık. Sabah ben sekizde kalktım. Çünkü şurada kurban kesiyorlardı. Onun sesine uyandım. Böyle değişik uyandım yani. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun, kutlu olsun.
Aynen, aynen. İyi bayramlar.
Nuraylar bizden önce çıktılar. Biz hatta birazcık bir şeyler atıştırıp böyle çıktık evden. Babam bizi götürüyor. Nurşah. Hüseyin. Ey salla.
Seni çektim de böyle.
Ben buna çocuk.
Evet, içecek aldık.
Bir internet açma da buralarda değil ki.
Çocuk.
Şimdi biz nereye gidiyoruz Salih?
Çocuk.
Öyle bir karar aldık.
Eminönü'ne karşıya. Çocuk.
Evet, şimdi İstanbul bomboş. Hazır İstanbul boşken bir boşluğu değerlendirelim dedik. Eminönü'ne karşıya geçeceğiz. Sultanahmet'e şu an geldik. Topkapı Sarayı'ndayız. Arabayı hemen şu aşağıya park ettik. Nurşah'cığım. Acayip böyle.
Çok sıcak.
<laughs> Evet. Aynen. Şöyle göstereyim. Ayasofya ve Topkapı Sarayı. Ama o kadar sıcak ki şu an saat bir de tam altı buçuk yani. Öğlen sıcağı falan değil.
Hadi anne gel.
Nurşah Almanya'ya gidince bir rahatlarsın artık. Şey bir serin olacak ya tam.
Nem yok, bir şey yok.
Aynen. Sakin olur dedik ama yine de biraz kalabalık değil mi?
Evet ama hep turistler var ya.
Topkapı Sarayı kapalı tabii ki.
Nurşah şu kapı ne kadar eski değil mi? Şu kapı ne kadar eski diyorum.
Dur oraya gideyim de beni çek oradan.
Tamam. Allah bilir kimler geçti bu kapılardan. Taşlar falan ne kadar eski. Değil mi? Ayasofya.
Ay ben de oraya geçeceğim.
Sen de geç anneciğim teyzenin yanına. <laughs> Yamulmuş ya, korktu Salih.
Salih devrilmesin, dikkat et.
El salla.
Ayasofya'dan çıktık. Sultanahmet karşıya doğru yürüyoruz. Şöyle arkamızda kalıyor zaten. Çok güzeldi değil mi Ayasofya'nın içi?
Çok güzel.
Nasıl yatmış değil mi Hüseyin?
Aynı şey gibi.
Burada tadilat. Sultanahmet'te tadilat var.
Evet girdik ama hiç hiçbir şey anlamadık.
Ben içeri girmedim, bebek arabaları var diye. Nurşahlar da hemen çıktılar.
Ama Ayasofya çok güzeldi.
Ayasofya çok güzel aynen. Hadi gidelim.
Ya oraya neydi onun ismi? Ramazan'da hep böyle pazar yeri gibi bir şey oluyor bu.
Evet evet. Şurası da Nihat Hatipoğlu'nun program yaptığı yer. Şu taraf. Nurşah buradan bir tesbih alacakmış.
Oradan da. Ya bir dönüyor.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Akşam ettik, gidiyoruz yavaş yavaş. Çocuklarla Eminönü'ne doğru yürüye, yürümeye cesaret edemedik. Çünkü hepsi bebek arabasına binmek istiyor.
Ya buradan alalım.
Hiç ağzımız durmuyor. Çok ayıp.
Arabaya geldik zaten.
Niye bu kadar yiyorsun Nurşah? Ne oldu baba?
Bineceğim diyor da Salih binecek deyince de vazgeçiyor.
<laughs>
Gelecek misin?
Ya araba savaşları hiç bitmiyor bizim.
Ay şunun güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel.
Ay çok güzel. Orası, şuranın görüntüsü çok güzel. Hava böyle akşama kapanmak üzere ya. Ferahladı ve çok güzel şu anda.
Ve şu anda kim eksik acaba yanımızda?
Nuray eksik. Evet, Nuray bizi affet.
Seni çok arıyoruz Nuray. <laughs>
Arıyoruz tabii ki de. Fotoğraflarda özellikle ben çok arıyorum.
Ay şuraya bak.
Bu manzarayı size göstermem gerekiyor. Ve bu manzarayı. <laughs> Canım kardeşim benim. Ayasofya ve Sultanahmet. Ve küçük bebeler.
Ve okullu babamı göster.
Ne yazıyor da? Şühedaya rahmet olsun.
Babamı göster.
Ve babam. Canım babam. Babamın çantası. <laughs> Çok ağır.
Babam bebek bebek oldu.
Ay babam yoruldu zaten bugün yeterince. Ama şurası... <gasps> Ayakkabım gitti. Ayakkabım gitti. <laughs> Nur krize girdi.
Oldu oldu.